Pırıl Ramazan İzleme Metni Cevapları ve Soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa 194 195 196 197 198 199 200 201 202 Milli Kültürümüz Teması Pırıl Ramazan İzleme Metni Cevapları 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 195 Cevapları. Merhaba arkadaşlar. 6. temamızı sizler için Milli Kültürümüz olarak belirledik. Bu temamızda da neler öğreneceğimizle ilgili tahminde bulunalım. Soru, milli kültür dendiğinde aklınıza neler geliyor? Cevap, milli kültür dendiğinde aklıma gelenler, Türkçe, gelenek ve göreneklerimiz, halk oyunları ve yemeklerimizdir. Ayrıca bayramlarımız ve milli kahramanlarımız da milli kültürümüzü temsil eder. Soru, 6. temada yer alan metinlerin başlıklarını ve görsellerini inceleyiniz. Bu temada neler öğreneceğinizi tahmin ediniz. Cevap, 6. temada Pırıl Ramazan, Kendine Güven ve Mimar Sinan, Yaşlılara Saygılıyım, Türkiye'nin En Güzel Evleri, Cennet Vatanım başlıklı metinler var. Bu temada, Ramazan kültürünü, Mimar Sinan'ın başarılarını, yaşlılara saygıyı, Türkiye'nin güzel evlerini ve vatan sevgisini öğreneceğimizi tahmin ediyorum. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 196 Cevapları. Haydi, başlıyoruz. Soru, çevrenizde ya da ailenizde bayram öncesi nasıl hazırlıklar yapılıyor? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, bayram öncesi ev temizlenir, tatlılar ve börekler hazırlanır. Büyüklerimize hediye almak için alışveriş yapılır. Tahminlerimizi söylemeye hazır mıyız? Soru, aşağıdaki görselleri inceleyerek izleyeceğimiz videodaki olayları ve sonunda neler yaşanacağını tahmin edelim. Cevap, izleyeceğimiz videoda Ramazan ayında iftar hazırlıklarının ve eski geleneklerin anlatılacağını tahmin ediyorum. Davulcunun maniler söylediğini, insanların birlikte yemek hazırlığı yaptığını ve sonunda hep beraber iftar sofrasında toplandıklarını düşünüyorum. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 197 Cevapları. Soru, videoyu izledikten sonra tahminlerinizi tekrar değerlendiriniz. Tahmininizi aşağıdaki boş alana yazıp arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, videoda tahmin ettiğim gibi iftar hazırlıkları yapılıyor ve insanlar birlikte yemek yiyor. Ancak videoda ayrıca çocukların Ramazan manileriyle eğlendiğini ve farklı Ramazan geleneklerinin tanıtıldığını da gördüm.
Arkadaşlarımla paylaşırken manilerin eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. İzlerken sözcükleri keşfediyoruz. Videoyu izlerken konuşmaları dikkatli bir şekilde dinleyelim. Soru, boş bırakılan yerleri izlediğiniz videoya göre tamamlayınız. Cevap. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 198 cevapları. Soru, İzlediğiniz videodaki sözcüklerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizin doğruluğunu TDK Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Sözcüklerle birer cümle kurunuz. Cevap. Bahşiş. Tahminim, bir kişiye memnuniyetle verilen küçük hediye veya para. Cümlem, Ramazan davulcusuna bahşiş verdik. Sefa. Tahminim, keyif, mutluluk, huzur. Cümlem, ailece sahilde yürüyüş yaparak sefa sürdük. Bereket. Tahminim, bolluk, çokluk, hayır. Cümlem, yağan yağmur tarlalara bereket getirdi. Soru, izlediğiniz videoda misafirlik kavramı üzerinde de durulmaktadır. Misafirlikle ilgili atasözleri ve anlamlarını TDK Atasözleri ve Deyimler Sözlüğü'nden bularak eşleştiriniz. Cevap. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 199 cevapları, İzlediğimizi anlıyoruz soru, aşağıdaki soruları izlediğiniz videoya göre cevaplayınız. Cevap. Soru, aşağıdakilerden hangisi Pırıl'ın evine gitmemiştir? İşaretleyiniz. Cevap. Soru, Pırıl'ın annesinin tüm çocukları yemeğe çağırmasının sebebi nedir? Cevap, Ramazan'ın birlik ve paylaşma duygusunu yaşatmak için tüm çocukları yemeğe çağırmıştır. Soru, Efe söylediği manilerde herkesten bir şey istemektedir. Bunun sebebi nedir? Cevap, Ramazan davulcularının manilerde bahşiş istemesi geleneğini devam ettirmek istemektedir. Soru, Cesur neden alkışlanmıştır? Cevap, bardakları düşürmeden sofraya getirdiği ve başarılı olduğu için alkışlanmıştır. Soru, videoda söylenen manilerden birini yazınız. Cevap. Yün yatakta yatarız. Ballı lokma yaparız. Biraz bekle davulcu. Şimdi bahşiş atarız. Soru, izlediğiniz videonun konusunu yazınız. Cevap, Ramazan ayının güzellikleri, iftar sofralarının bereketi, birlik ve beraberlik içinde kutlanması anlatılmaktadır. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 200 cevapları. Soru, aşağıdaki cümleleri oluş sırasına göre sıralayarak şifreyi bulunuz. Cevap. Dilimizin kurallarını öğreniyoruz. Soru, aşağıda harfleri karışık halde verilen sözcüklerin doğrusunu ve eş anlamını örnekteki gibi yazınız.
Cevap. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 201 cevapları. Soru: cümlelerdeki eş sesli sözcüklerin altını çiziniz. Cevap. Soru: erken, yavaş, cesur sözcüklerinin zıt anlamlarını bulunuz ve cümle içinde kullanınız. Cevap. Sesli düşünüyoruz soru: İzlediğiniz videodaki manilerin geçtiği bölümleri canlandırınız. Cevap: İzlediğiniz videodaki manilerin geçtiği bölümleri sınıftaki arkadaşlarınızla birlikte canlandırabilirsiniz. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 202 cevapları. Düşündüklerimizi yazıyoruz soru: Maniyi yazım ve noktalama kurallarına uygun şekilde noktalı yerlere yazalım. Arkadaşlar manimizi yazdıktan sonra kenar süsleri veya görsellerle destekleyelim. Masallara konu olur. Anlatılır hep bayramlar. Ne de güzeldir aslında. İkramlar ve armağanlar. Cevap. Her dizenin ilk harfi yukarıdan aşağıya doğru okunduğunda ortaya bir söz çıkacak biçimde düzenlenmiş manzumeye şiire, akrostiş denir. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Milli Kültürümüz Teması sayfa 194 195 196 197 198 199 200 201 202 Pırıl Ramazan İzleme Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.